Yaptım Oldu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarifi sürekli sorulan un çorbası tarifini paylaşacağım. İlk olarak bir tencereye 1 yemek kaşığı tereyağı ile 2 yemek kaşığı sıvı yağı alalım. Yarım su bardağı unu pembeleşinceye kadar karıştıralım. 1,5 yemek kaşığı domates salçasını da un ile karıştıralım. Salçayı iyice karıştırdıktan sonra et suyunu da ekleyelim. Kontrollü bir şekilde bir bardak soğuk suyu ilave ederek tekrar karıştıralım. Toplamda 5 su bardağı soğuk suyu ilave edelim. Sürekli kaynayana kadar karıştıralım. Kaynayınca büyük bir diş sarımsağı da ekleyelim ve karıştıralım. Daha sonra tuzu, 2 yemek kaşığı naneyi, 1 çay kaşığı karabiberi, 1 çay kaşığı pul biberi de ekleyelim.
1-2 dakika kaynadıktan sonra ocağın altını kapatalım. Çok lezzetli, yapımı kolay, tarifi sürekli sorulan çorbamız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederiz.